Şimdi sen kardeşim bir takım vesveselerin var, bir takım sıkıntıların var. Seni bir şeyler rahatsız ediyor. Seni gün içerisinde Hazreti Peygamber sana reçeteyi vermiş. Diyor ki içinde bir takım sıkıntılar mı var? Seni bir şeyler mi böyle zorluyor gün içerisinde? Sen hemen Allah'a sığın. Nasıl ben Allah'a sığınacağım sevgili Said kardeşim? Şöyle abim diyeceksin ki Ya Rabbi ben sana sığınıyorum, bu kadar. Ey Rahman ben sana sığınıyorum. Ey kudreti sonsuz olan ben sana sığınıyorum. Bu kadar. Emin ol ki bundan çok fayda görürsün. Hazreti Peygamber seni tanıyor kardeşim. İnsanın içerisindeki ruhi depreşmelerden, insanın içerisindeki ruhi sıkıntıları, hastalıkları, problemleri tanıyor. Hazreti Peygamber'e güven. Hazreti Peygamber senin bütün ihtiyaçlarını tanıyor. Çünkü peygamberler sana hitap eder. Peygamber hem akla hitap eder hem duygulara hitap eder. Senin bütün ihtiyaçlarının farkında. O sana gönderildi. Biliyor ki sen nefis sahibisin. <laughs> Nefsin seninle uğraşır. O yüzden nefsini terbiye etmenin en önemli yöntemi nedir biliyor musunuz? Bak bunu unutmayın. Nefsi terbiye etmenin en önemli yöntemi nefisten Allah'a sığınmaktır.